Olursa hayal bile edemeyeceğim bir patlama olacak.
Temel Reis başlamış. Niye haber vermedin?
İlahi çocuk, yüreğime indiriyordun.
Ben bir şey indirmiyordum.
Tamam tamam. Gel bakayım. Terledin mi?
İçerisi çok sıcaktı.
Dur şu havluyu koyalım arkana. Sana bir şeyler getirseler bari.
Babam nerede?
Alışverişe çıktı.
Aa, parası yoktu ki. İşe mi girdi?
Her şeyi de biliyor bu çocuklar.
Bunda bilmeyecek ne var? Sabah erken kalkarsa işi var, kalkmazsa yok.
Aferin.
Hiç de aferin değil. Keşke hiç uyumasa da hep işi olsa.
Ha benim yavrum. Sen ne diye düşünürsün bunları? Çorba içersin değil mi?
Gene mercimek mi?
Beğenemedin mi?
Yo, beğendim.
E ne soruyorsun?
Kızınca çok komik bir teyze oluyorsun da ondan.
Bana bak.
Yaşasın, kurtuldum, babam geldi.
Aa, otur orada, çıkmasan üşüyeceksin. Mıstık amcanda anahtar var.
Ah, ah, oh, oh.
Neredesin sen bu saate kadar?
Kız sen hasta değil misin?
Hastayım ama sana.
Aa.
Ne biçim laf öyle?
Çok televizyon seyrediyor bu çok.
Kliplerde söylüyorlar, ne yapayım?
Bir şey yapma, kıskanıyorlar seni. Hı.
Parmak kadar çocuğun nesini kıskanayım ayol?
Yok teyzesi, sana demiyor. Bu zurnaya söylüyor.
Aa, ayıp oluyor ama. Ana ne yemek var?
Çorbayla bezelye yaptım. Pilav da ister misiniz?
Etli mi?
Var demedim, ister misiniz dedim.
Peki.
Dur kız, boynunu bükme, hemen yaparım şimdi. Dağıtmayın ortalığı ha.
Aferin kız. Bir de hoşaf numarası çeksene.
Aa, hadi lan iş çıkarma kadının başına.
Hadi sen Zehra teyzene yardım et.
Gene kaçmak yok ama.
Kayıntı var kız, kaçar mıyım?
<laughs> Kaçmaz tabii. Hadi sen git hadi hadi.
Ne yapacağız lan, bunlar işi azıttı.
Yok oğlum baksana Mahmut Baba olmaz diyor işte.
Bunlar ağzından girer burnundan çıkar onun.
Bilmiyorum. Bana bak oranın kat müsaadesi var mı?
Oğlum bunlar ne yaparken müsaade alıyorlar ki? Dikerler apartmanı.
Yok öyle şey. Gider belediyeden kontrol ederiz.
Bunlar orayı da bağlar.
Ya kolay değil o işler.
Evet, baksana şuralara, diken dikene. Bir biz kalmıştık dikilmedik. Bize de sıra geldi, bizi de dikecekler.
Olmaz öyle şey. Kendi başlarına yapamazlar.
Resmen beni atmak için yapıyorlar. Anlamıyor musun?
Ya niye anlamayayım? Aptal mıyım ben?
Söz meclisten dışarı, şöyle yandan biraz benziyorsun yani.
Şimdi ben seni bir benzetirim ama.
<laughs>
Aa.
Çocuklar sofra hazır, gelin bakalım.
Hadi aç yeri başka, acı yeri başka.
<laughs> Ulan onlar senin önüne proje yerine bir tas kuru fasulye koysalar çoktan tav olurdun. <laughs>
Onlar adama su vermez be. Ama kızı verecek hiç yolu yok.
Tabii ya.
Bana bak lan, sen Saffet'ten kızı hiç istedin mi?
İstedim mi?
İstemedin.
İstemedim. Vermiyor ki, niye isteyeyim?
Oğlum bak tam zamanı. İste kızı.
İsteyeyim mi?
İste tabii.
Hadi ama.
Bir dakika anne, geliyoruz.
Soğutma oğlum pilavı.
Bak gidip Kezban'ı isteyeceğiz.
Oğlum Kamil'e dünür diyor ya, onlara verecek.
Ay, verdi mi?
E söz verdi.
Ama kızı vermedi.
Vermedi.
Veremedi.
Veremez.
Ya.
İstese verir.
Nah verir. Kızın gönlü sende oğlum.
Bende değil mi? Tabii canım bende. <laughs>
Ya o zaman kızın dediği olur. İsteyeceğiz kızı.
Ulan herifler aynı kaba sıçıyor.
İşin içine para girince onların gözü bir bok görmez. Saffet inşaatın hayaliyle yaşıyor.
O daha çok hayal kurar.
Bak sen kızı istersen, kız da seni isterse...
Samanlık seyran olur.
Ev işi de yatar, araları bozulur.
<laughs>
En azından sen isteyince bile bozulur. Anlasana.
Anlamıyor muyum? Benle doğru konuş, çakarım bir tane ha.
Bana bak, Mahmut Baba'yı götürürüz kızı istemeye.
Evet, inşaat gelecek yerden kız esirgenmez.
Hem Saffet'le Kamil'in arası da bozulur sen kız istemeye gidince. En azından reddedemez Mahmut Baba'yı.
Evet, reddedebilir mi babayı? Aferin, bak şimdi ben diyorum ki haber gönderelim Saftiri'ye, isteyelim kızı.
Ben ne diyorum ki?
Tamam uzatma.
Ya.
İsteyeceğiz dedik, isteriz.
Ha.
Canım bir de hoşaf istedi ki kızı sonra isteriz.
Ay.
Yürü.
Of.
<laughs>
Ya dursana, acele etme. Bir yere çağırır konuşursun. Haber göndeririz.
Yok, müjdeyi ben vereyim Kezban'ıma. İstiyorum diyeyim.
Oğlum tamam istersin. Ben de istiyorum.
Sen neyi istiyorsun lan? Doğru konuş, kırarım bir tarafını ha.
Ya ben senin Kezban'ı istemeni istiyorum.
Ne kavga ediyorsunuz gene be?
Tutturdu ben de isterim diye. Elif'in var lan senin. Ama Elif'i görüyor, mertek sanıyor ayı.
Ha? Dolaşma buralarda. Ne olur ne olmaz.
Bitti o işler, bitti. Gir içeri, bombayı patlatıyorum.
Ha?
Ya dur, öyle ulu orta olmaz bu işler.
Girin hele dükkana bir bakalım ne bombasıymış bu ha?
Şaban bombası. Saniyeli fitili var. Her an patlayabilir. Dayanamıyorum, Kezban içeride mi?
Dur Şaban.
Şaban, babam senin için neler düşünüyor diyorum. Sen bana gelip seni isteyeceğiz diyorsun. İsteyecek başka kimse mi bulamadınız?
Senden başka kimi isterim Kezban'ım? Bir sen varsın.
Bak Kezban, bunu hiç denememiştik. Yani isteyenin bir yüzü...
Vermeyenin şeyi kara.
Neyi kara?
Gözü kara.
Ne?
<laughs>
<laughs>
Şaban oğlum olacak bir şey söyle.
Canım biz isteyelim de olmasın. Öyle değil mi?
Öyle.
Hı.
E nasıl olacak bu iş?
Kolay gele Süleyman. Nerede seninki?
Kim?
Necati ya.
Tüp mü istemiştin?
Yok ya, kuponları getirecekti.
Şimdi de lotoya dadandı.
Kumarbaz eşşoğlu eşek. Bir bıraktıramadın şuna kumarı.
Yok, kendisi oynamıyor ya. Memleketine kupon gönderiyor. Oynatıp geri getirtiyor. İdareye teslime gideceğim, ortada yok kendisi.
Bundan sonra da olmayacak. Görüyor musunuz herifteki numaraları?
Kafası iyi çalışıyor vallahi. 40 yıl düşünsem aklıma gelmez.
Ya, helal olsun. Bu çocuk adam olur yani. Be.
Tabii boyna hareme ondan taşınıyordu demek.
Senin haberin yok mu?
Yok tabii ya.
İçeriye borcum var diyordu. Ondan yapıyormuş bu işi.
Bizim de içeriye o kadar borcumuz var ama düşünemedik. Ben de bizimkileri mi arasam? Ne bırakıyor kuponda?
Konuşuruz seninle de Şaban. Önce şunu bir halledelim.
Tamam, sen git dükkanına. Ben gelince hallederim, merak etme sen. Söyleyin ya. Ben bu Necati'yi ne yapayım?
Kovala. Bu işe de biz gireriz. Kaç paraydı lotonun bir kolonu?
Gitme üstüne Şaban.
Bizim işe ne diyorsun şimdi? Anlaşıldı. Neco gelince yiyecek sopayı ama önce can, sonra canan. Yok, önce canan, sonra can. Evet.
Bilmiyorum oğlum. İsterseniz ben bir konuşayım Saffet'le.
Yok Süleyman abi. Bizi buluşturuyorsun diye babam sana kızgın zaten.
Hı.
Sen bir anneni çıtlatsan.
Annemi hayatta takmaz. Şaban vazgeç, bu iş olmaz.
O olmaz, bu olmaz. Böyle de olmaz tüpçü köşelerinde. Alınma Süleymancığım, lafın gelişi.
Benim bir şeyden alındığım falan yok. Ne haliniz varsa görün.
Saat kaç oldu be? İşi kırdırdın ama Elif'i kırdırmam sana. Ben kaçıyorum.
Dur oğlum, hayat memat meselesi.
Söz verdim. İşten alıp bir yere gideceğiz onunla.
Konuşmamız lazım.
Gel orada konuşalım.
Oğlum kezbansız ne konuşacağız?
Hadi, hadi gidin siz, ben idare ederim. Hem o iti döverken etrafta kimse olmasın. Elimden almaya falan kalkarsınız. <laughs> Loto Necati, göreceksin sen gününü.
Kaba yerlerine vur, iz kalmasın. Sonra mahkemelerde sürünürsün vallahi. İnsan hakları filan.
Nereye gideceğiz şimdi?
Gel sen gel. Elif'in kafası çalışır böyle işlere.
Param var değil mi?
Ha?
Ben hazırlıksız çıkmışım evden. Canım arkadaşım benim.